Ama e, bugün sizinle yaptığım, e, değerlendirdiğim saksıları göstermek istiyorum. Önce çiçeklerimi ve saksılarımı tanıtayım. Ben kaktüs çok kullanıyorum çünkü kullanıyorum derken e, yani beslemeyi, yani büyütmeyi çok seviyorum çünkü çok uğraştım ve ben bazen sulamayı falan unuttuğum için bu kaktüse en azından çok sulamaya ihtiyaç olmadığı için veballerine girmiyorum. E, bunu, bu saksıyı betondan yaptım. Yani ben yapmadım. Sipariş ettim ve e, renksizdi. Arkadaşım boyadı benim için. Böyle. Ondan sonra yine aynı şekilde bunu internetten sipariş ettim. Bunu yine arkadaşım boyadı. Bu da kaktüs. En sevdiğim bu arada. Bunu da yine arkadaşım boyadı. Bunun adı ne bilmiyorum ama bu kaktüs değil, başka bir şey. Bu da böyle sukulent tarzı bir şey. Bu da çok tatlı. Ondan sonra bu normal saksı. Bunu ben e, boyadım çünkü bu kaktüsün e, anladım ki küçük e, saksılarda durmuyor. Bunun saksısı değişikti, küçücüktü. O yüzden büyümüyordu. Bir de solmaya başladı. Ben de kendim başka bir e, herhangi bir saksıyı buldum. Onu e, boyadım ve bu şekilde koydum. Şimdi canlandı, bayağı tombişleşti. Yani tombişleşti değil de tombala yok. Bayağı kendine geldi. Ondan sonra bu da e, kaynana diliymiş. Bunu da e, bu çalışmamı da öyle kafam bir gün, nasıl diyeyim, iyi kendim ya. Yani öyle amaçsızca yaptım. Norm-, normal bir şey düşünerek yapmadım. İçimden ne geliyorsa onu yaptım. O şekilde. Kaynana dilimiz, bir tane yavrusu var. Ondan sonra yine bunu, ya bu gerçekten çok amaçsızdı. Ee, yapmak için yaptım. O an aklıma hiçbir şey gelmedi. Böyle bir hani üfleyince şey yapan pamuk gibi bitki var ya, onu benzetmeye çalıştım. Yine oldu. Burada da lavanta yapmaya çalıştım. Bir de burada fırçalarım çok yoktu. İnce, ucu, küçük uçlu fırçalarım yoktu. Yani elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Yine lavantaya benziyor bence. Ondan sonra bunu annem için yaptım. Bu e, ton balığı, ton balığı, ton balığı konservesi. Onun için yaptım. Annem çok beğendi. Bu da yine az önceki bitkiden ama adını bilmiyorum gerçekten. Anneme sorup öğrensem iyi olacak. Ee, bunu da kuzenim için yaptım. Bunlar aslında bu da mısır konservesi. Aynen, başka mısır konservesi. Bu da az önceki mısır konservesi. Kafama göre yaptım. Bu da mısır konservesi. Kaktüsleri çizdim. Ee, kuzenim böyle istemişti. Ben de beğendim açıkçası. Hele şuna bayılıyorum. Ee, bunu yine kuzenim için mısır konservesinden yaptım. Böyle arkada serbest çalıştım. Ve başka, başka kalmadı, bu kadar. Şimdi bu kadar boyadım. Ee, şimdi videomda da, yani ilerideki gelecek olan videoda en son yaptığım saksıyı paylaşacağım. İyi izlemeler. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Oy.